Askeri pilotların gördükleri çok önemli. Onları da e, verirsek sevgili Hüseyin. <clears throat> Bakın bu havada e, iki uçak, birisi arkadan takip ediyor.
Benim hakikaten benim bitirmem lazım da bir türlü bitemiyor.
Görüyorsunuz tam üstlerinden e, hızla geçen bir ışıklı cisim var.
Hmm.
Dünyadaki konvansiyonel hiçbir teknolojiyle bağdaşmayan bir teknoloji.
Of.
Bakın yine e, bunlar K G B dosyalarından. Yine bir askeri uçaktan çekiliyor.
Hmm.
Bakın iki nesne bir birleşip tek oluyorlar. Bakın yakın çekimde göreceksiniz. Ya dünyada olmayan bir teknolojiyi sergiliyor. Bunlar çok ciddi gözlem yapmış e, hava pilotları tarafından gözlemlenmiş ve filme alınmış önemli kanıtlar.
Ha.
Ee, özellikle Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra e, çıkan e, görüntüler bunlar. Bu Amerikan bakın F on altı, diğer F on altıyı çekerken solundan hemen bir cisim bakın bulutların arasına girmiş.
Ha, aşağı doğru gitti.
Şimdi onu yavaş çekimde göreceksin. Çok net bir şekilde ve buluta inerken bu buluta gö-, gölge yapıyor, gölgesi, çünkü cismi bir obje. Onu da, ona da dikkat et bak. Gördün şimdi.
Peki hiç bu pilotlarla konuştunuz mu? Panik oluyorlar mı böyle bir şey gördüklerinde?
Hmm.
Yani bir anda karşılarına bir cisim çıkıveriyor.
E, belirli bir regülasyon, bakın görüyor musun onu? Bakın buluta doğru indi.
Evet.
Şimdi biraz daha yakından göreceksin. Solda gördüğün cismi. Daha bak yavaş yavaş göreceksin. E, tabii ki askeri ve sivil birçok e, pilotumuz. Bak burada çok daha net görüyorsun. Bak gölgesi nasıl düşüyor. Gördün mü? Burada yine enteresan yine başka bir görüntü var. Onu göreceğiz şimdi. Bakın bu alttaki pro şeklinde, bu MiG yirmi birden çekilmiş, onun kokpitinden. Bakın altta pro şeklinde bir anda hızlanıyor, görüyor musun?
Evet, öyle yukarı doğru gidiyor.
İnanılmaz bir teknoloji. Ve altında da e, alt, aslında ışıklı cisimler var. Onları göreceğiz şimdi yakın planda. Yani tek bir nesne yok. Bakın orada e, yuvarlığa alınmış. Çoklu hareket ediyor ve inanılmaz bir süratte. O e, formda hiçbir uçan araç yok dünyada. Yani pro şeklinde. Bakın görüyorsun yakın plan.
Ha, bizim tabii ezberimizi de bozuyor. Bak normalde
Ya baksana, bak şimdi bak o alttaki beyazları da görüyorsun. O da yandan bir anda hızlanıyor. Şimdi bu, e, bu görüntü şu anda Meksika'da çekilen görüntü. on bir tane, evet, on bir tane e, e, ışıklı cisim.
bu mu?
E, Meksika'da on bin beş yüz fitte beş Mart iki bin dört tarihinde uçan askeri bir e, uçağın bütün teknik e, donanımı olan, bakın burada pilotlar, e, bir yüzbaşı iki teğmen e, uçağın içinde infrared kameralarla e, çekiyorlar bunları ve on iki dakika boyunca bu on bir ışıklı cisim e, bu uçakla birlikte uçuyor ve değişik formasyonlar yapıyorlar. Sağa dönüyor, etrafını dolaşıyor uçağın. Yani bunlar doğal bir fenomen değil, atmosferik bir ışık değil, ateş topu değil.
Evet.
Şimdi bu görüntülerden sonra e, çok önemli bir basın toplantısı yaptı Meksika hükümeti ve Meksika Savunma Bakanı'nın emriyle. Bu çok önemli bir basın toplantısı çünkü ilk defa bir askeri e, menşeli bir kurul, Savunma Bakanı General Clemente Vega Garcia yaptı bu toplantıyı. yirmi Nisan'da yaptı. Ee, ve tüm dünyaya bu görüntüleri yansıttılar. C N N dahil bütün dünyada haber oldu. Ee, görüntüler bir buçuk ay boyunca Meksika Bilimler Akademisi dahil e, birçok kurul tarafından incelendi. Askeri, sivil. Daha sonra e, bu açıklamayı yaptılar. Yani burada dünya dışı bir teknoloji olduğunu e, tüm dünyaya e, duyurdular.
Duyurdular.
Bunlar çok önemli, e, hiçbir şekilde göz ardı edilemeyecek olaylar. Türkiye'de de tabii ki askeri pilotlarımızın gördüğü birçok olay var. F otuz yedi savaş uçağı e, eğitim uçuşundayken Çandarlı Körfezi üzerinde güpegündüz bir U F O ile ilk dalışına girdi.
Ben de az önce konuştum. Benim de bir tanıdığım var F on altı pilotu. Fakat işte kendisi hala görevde olduğu için konuşmuyor.
Senin var, konuşmuyor. Şimdi görev anındayken konuşmuyorlar. İşte Meksika hükümeti bunu kırdı. Daha sonra Brezilya yaptı. İşte İngiltere Savunma Bakanlığı U F O dosyalarını açtı. Danimarka açtı. Şimdi İsveç açtı. Bunlar hep öncü adımlar. Türkiye'de aslında bu konuda e, lider ülkelerden biri olması gerekiyor. Çünkü çok fazla gözlem var Türk semalarında da. Bizde irtibatta olan şu anda yirmi beş otuza yakın askeri ve sivil pilotumuz var. Çok ciddi gözlemler yapmış, güpegündüz. İnanılmaz manevralar yapan, dünyada olmayan bir teknolojiyi sergileyen ve birkaç saniye içinde on bin fitten beş yüz fite iniyor ve tekrar çıkıyor. Yani böyle bir yükseliş ve alçalık G-force'undan dolayı hiçbir beden kaldıramaz. Böyle bir teknoloji dünyada yok zaten. Radarlara isterlerse görülüyorlar, isterlerse kayboluyorlar. Biraz sonra Türkiye videoları, videolarını gördüğümüzde bir an kaybolan, tekrar ortaya çıkan bu cisimlerin teknolojilerini de göreceğiz.
Hı hı.
Çok önemli görüntüler de var. Biraz sonra vereceğiz onları. Ee, bu Meksika'daki olay da tabii bir dönüm noktasıdır. Ee,